İçimdeki çocuğun sesini dinlemeyeli çok uzun zaman olmuştu. İnce belli narin bedeniyle uzun bir yolculuğun içinden çıka gelmişti güzel endamıyla. Tesadüfler durağında masumluğun en derine doğru sevgisini etrafıma yayıvermişti. Onun varlığı güvenilmeyecek ruhlara iyimser duygularla bakınabilmeyi öğretmiş, can dokunuşlarla yüreğini yüreğime değdirtmişti. Çok mütevaziydi, şiir yürekliydi. Sabırlı bir birey olması ona karşı ilgimi daha da arttırmış, nedenini hiç bilmediğim bakışlarından akan hüzünler gözümün iç renginde canlanıyordu. Onu kanıma santim santim enjekte etmiş, onunla ilgili çok iyilikler düşünüvermiştim. Onun dilinden bir türlü dinleyemediğim, hiç anlatamadığı bol rüzgarlı bir yolculuğun hikayesine sahip olduğu belliydi. Bana yansıyan cennet kokulu yüzü uykularımı kaçırmış, hayatın en güzel yolculuğunda onu tanımanın büyük keyfini sürmüş, varlığı gözlerimi yeniden gülümsetivermişti. İyisiyle, kötüsüyle, her ne olursa olsun nefes alıp güzel yaşamın gerekliliğini, ruhlara damıtılmış kangremsi rengin çok uzağından anlatıvermişti. Maviden şifayı kaparak, hiç olmadığı kadar mucizevi bir aşka konarak, şu yalan dünyanın kahrolası düzeninden sıyrılıp, Azıcık da olsa içinde taşıdığı büyülü sevgiyi kaybetmeden yaşayarak, hayata sımsıkı sarılarak, kimsenin ağır yükünü taşımadan yarınlara uzanmayı öğretmişti o dahi kadın.